Evet, Ufuk Bozkaya mağdurları. <laughs> Geldik geldik gene nereye geldik? Ufuk Bozkaya'ya geldik ya, bu adam bizim pimpon topumuz oldu. Ya şimdi şöyle bir durum var. Hadi Ufuk Bozkaya milleti dolandırdı. Eyvallah. Adam diyor ki, yani ben Ufuk Bozkaya'yı falan tutmuyorum tabii. Benim ondan bir şeyim yok. Benim ondan husumetim beni de dolandırması. Adam diyor ki milleti diyor dolandırmış olabilirim. Tamam. Eyvallah. Ondan sonra ben bir iş tutturmaya çalışıyorum diyor. Ödeyeceğim diyor. Durumu düzelteceğim diyor. Yani diyor da diyor. Ama bir de şu var ki arkadaşlar, bir de ne var biliyor musunuz? Ufuk Bozkaya'yı savunan bir kitle var. Neymiş? Ben parayı bulmuşum da ben e, çok para... Evet arkadaşlar, ben parayı buldum, bu yatı aldım. Siz iyi misiniz ya? Siz kafayı mı yediniz? Yani Ufuk'un yani e, savunacağız diye ne yapacağınızı şaşırdınız ya. Arkadaşlar on beş bin, yirmi bin, otuz bin izlenmeyle hiçbir şey olmuyor. Anladın mı? Yani şuradaki harcadığın zamana, ondan sonra editlediğin işe hiçbir şeye değmiyor. Anladın mı? Bir de sinir, stres, cabası. Sizin kafanız güzelse ne alıyorsanız bana da verin. Hayarsızlar ya. Hani Ufuk yapmış. Ufuk'un kanalındakiler de zaten onun gibiler. Anlıyor musunuz? Biraz beyninizi açın. Hadi Ufuk dolandırmış. Hadi kerizler. Dolandırılmasaydı da parasını vermeseydi. E adam oradan tutturuyor tabii. Yasada boşluk var. Nasıl benim eski hatun sattı savdı, çekti gitti. Ne alıyorum? Kol saati, hem de Rolex canım. Aynı hesap. Hani şey ne diyor biliyor musun yasa? Vermeseydin. E vermeseydin tabii. Bak ben de nasıl nasıl uğraşıyorum? Alamayacağımı bildiğim için uğraşıyorum. E haram zehir zıkkım olsun. Allah çoluğundan çocuğundan çıkartır, her şeyinden çıkartır arkadaşlar. Bunu da hepimiz görürüz. Sıkıntı yok. Ben bana gelen bilgiyi paylaştım. Dedim böyle böyle Ufuk hapse düşmüş. Hani Ufuk hapse düşse bana ne, düşmese bana ne arkadaşlar. Benim umurumda mı? Benim tekerim dönüyor. Ben tekerime bakıyorum arkadaşlar. Hani şey değil yani. Hani e, Ufuk'un Ufuk içeri düşse ben şöyle diyeyim, ben paramı kurtarmış olmuyorum.
Anlıyor musunuz? Ufuk sadece içeri girmiş oluyor. Ha, Ufuk bir de kendi kendine gider veriyor. Benim erkeğim ya. Benim erkeğim benim. Erkeğin hazı konsantre erkek. Light erkek. Diyor ki böyle diyor, karıma çoluğuma çocuğuma diyor laf eden olursa diyor kötü olur. Vay vay vay. Oğlum senin karına çoluğuna çocuğuna laf e, söyleyen yok. Özellikle ben söylemiyorum. Ben kendim mesela. Benim çünkü niye biliyor musun? Benim derdim hasmımladır. Hısmımladır. Tamam mı? Benim derdim kişiyledir. Kadınla, çolukla, çocukla işim olmaz. Bak ben ne diyorum? Her bir şeyin adabı vardır. Raconu vardır. Çok güzel racon keserim. Anladın? Yani o yüzden her şeyin raconu olduğu için benim işim çoluk çocukla değil. Benim işim benim şahsi kişilerledir. Onun için arkadaşlar, yani o e, Ufuk Bozkaya'yı savunan arkadaşlar boşu boşuna savunmasınlar. Boşu boşlarını kendilerine yırtmasınlar. Ufuk'un şeyini tutmasınlar. Tamam mı? Ha, ben demiyorum yerden yere vurun bilmem ne yapın. Benim umurumda bile değil. Ha, ama ben nedir? Konuşurum. Niye konuşurum? Ufuk'a acayip hırsım var. Çünkü ben konuşmazsam başka şeyler yaparım. O yüzden gerek yok. İşte bak burası benim terapi merkezim. Terapi yapıyorum. Kimseye zarar vermiyorum. Kimseye zarar vermemek için de uğraşıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir kere zarar vermeye başlarsan devamı gelir. Gözün ki hiç kimseyi görmez. Nasıl barut bir kere sıkmaya başladığın zaman seni vahşileştiriyor. Bu da ondan dolayı ben vahşileşmemek için sakin kalmayı tercih ediyorum. Yani olabildiğin kadar. Çünkü benim hırsım olan başka şeyler de var. Eğer benim diğer insanlarım kendilerine mukayyet olmazlarsa Ufuk'u deşifre ettiğim gibi onu da deşifre edeceğim. Öyle bir deşifre edeceğim ki Silivri'de onu yürütmeyeceğim. Beylikdüzü'nde ona var ya, ona yürürken böyle mal gözünden bakıttıracağım. Yani bu benim yapabileceğim şeyler. O yüzden herkes adabını bilsin, herkes kendini bilsin, herkes haddini bilsin. Yani Ufuk Bozkaya senden hariç başka benim oyuncaklarım falan da var. Anlıyor musun? Yani e, arkadaşlar adam bir şekilde yolunu bulmuş, bir şekilde çıkmış. Girmiş, girmemiş, çıkmış, çıkmamış. Adam ne diyor? Ben diyor dolandırdım diyor. <laughs> Tamam mı? Aldım diyor. Bir hata yaptım diyor. Bak bu da değişik bir yöntem. İşlerimi diyor yoluna koymaya çalışıyorum diyor. E tamam.
E işlerini yoluna koymaya çalışıyorsun. Eyvallah. İyi de milletin parasını öde be kardeşim. Güzel konuşuyorsun, tamam. Bak ben bir babayım arkadaş. Ne kadar çocuklarım hain de olsa, tamam mı? Ne kadar şey de olsalar sonuçta ben bir babayım. Su akar yatağını bulur. Tamam mı? Şu an onların beyinleri yıkanıyor. Ama doğru yolu bulacaklar sonuçta. Hani bulsalar da bulmasalar da şu saatten sonra benim de pek umurumda değil. Ama ben sana şöyle söyleyeyim. Hain uzakta değildir, yakınındadır. O yüzden hani ben ödeyeceğim diyorsun. Ya öde. Öde kardeşim, sen durumunu düzelt. İnsanlar hata yapabilirler. Bak ben yap, insanlar hata yaptı. İnsanlar şey olsun diye ne dedim biliyor musun? Allah bizleri affediyor. Ben sizi niye affetmeyeyim? <laughs> Ama e, adamlar bilgi almaya gelmişler bilmem. Ulan neyi bilgin, bilgisini alacaksın? Neyin bilgimi alacaksın lan? Dallamalar. Devlet meselesi mi? Ben nasıl yaşıyorum bilmem ne falan filan. Ben nasıl yaşıyorum işte böyle yaşıyorum. Ondan sonra yani etraf dolandırıcı kaynıyor beyler. Yani ufuk mufuk ben size söyleyeyim mi? Hikaye. Etraf ya en büyük dolandırıcı koynundan çıkıyor zaten. Ondan sonra neyse ne yapayım işte çekim mekim yapıyorum bilmem ne yapıyorum falan filan. Hemen mesela Ufuk'un yandaşları da benim diğer kanallardan yazıyor. Ufuk çıkmış dışarıda ne olacak? E ne olacak adam olun da nasıl satayım? Ben size ne dedim, kanalınızı çök, kanalına çökelim dedim. Kanalını şey yapalım. Hepiniz böyle konuşurken bol bol konuşuyorsun. Olay ne biliyor musun? İttir ittir adam şey yapsın, tamam mı? Ondan sonra millete önden ittirirsiniz ama arkanızı, arkadan kendiniz yatarsınız. Çünkü niye biliyor musunuz? Ufuk Bozkaya'nın mağdurları. Korkaksınız. Gerçekten korkaksınız. Ben gaza getirmek için falan değil. Bana ne lan? Benim verdiğim para devede kulak. Hani ben sizin nam hesabınıza yani konuştum bilmem ne falan filan. Ben benim tekerim dönüyor kardeşim. Tamam mı? Sizin anlamadığınız bölüm o. Benim teker dönüyor. Ama siz yani beyinleriniz yıkanmış. Hemen böyle Ufuk Bozkaya dışarıda. Yok bilmem ne. Ne yapacağım lan ben? Adaleti ben mi kesiyorum? Bana ne anasını satayım? Siz kendi hakkınızı savunmuyorsanız bana ne? Adam güzel bir yöntem bulmuş. Anladın mı? Ben adamın bulduğu yöntemi de biliyorum. Elinden verdiğin için hiçbir şey alamıyorsun bilmem ne. Adam güzel bir tezgah kurmuş. Yani Ufuk Bozkaya'yı ben savunmuyorum. O da Allah'ından bulacak. Ama siz de hakkınızı aramıyorsunuz. Öyle kukuman kuşu gibi bakıyorsunuz. Ulan CİMER'e şikayet edin. Tamam mı? Ben size teker teker gösteriyorum. Dedim ki CİMER'e şikayet edin. Ondan sonra neydi o, bir tane daha vardı.
Adı aklıma gelmedi. Ya E-Devlet'ten bir bir iki yer var şikayet edilecek, tamam mı? Edin lan. Oturduğunuz yerde edin. Avukata para vermeyin. Sadece dava dosyası e, harcını ödüyorsun. Gene oturduğun yerden e, adamı gönderiyorsun. Ne kadar çok olursan o kadar verirsin. Adam bahçe suluyor. Ben köydeki aile e, şeyine, kanalına şikayette bulundum. Adam olun da e, şikayette bulundum. Öyle geriden öyle oturup da hani hakkını savunanları izleyeceğinize adam olun, hakkınızı arayın. Hakkını aramanın çok yolu var arkadaş. Adam bir de ne güzel konuşuyor size karşı. Adam bana karşı konuşmuyor. Ben kimsenin hakkında bir şey konuşmuyorum. Ben ne diyorum? Ufuk Bozkaya'nın düştüğünü, hapse düştüğünü ben nereden duydum onu yayınlıyorum. Şöyle olmuş, böyle olmuş. E benim paramın hesabını yapanlar e, yanlış hesap yapıyorlar. Bence önce hesap yapmayı öğrenin. Yok neymiş adam mi şey nedir o? Adam bunun sırtından para kazandı. Evet hayatım, yat aldım, kat aldım, e, triplex villa aldım, Bodrum'da yaşayacağım. Tamam mı? Hatta bir tane de plaza aldım yanına. Anlıyor musun? Sırf Ufuk Bozkaya'nın sırtından. Geri zekalılar. Onu yazan o geri zekalılara bahsediyorum. Açın kafanızı lan. Allah Allah. Ne ayarsızsınız siz lan. Yok ne? Ben kendim zenginim kardeşim. Zenginlik esasında var ya, göreceli bir kavram. Kafanız şöyle bir açılsa zenginlik nedir biliyor musun? Paylaşabildiğin kadar zenginsin. Var olduğun kadar zenginsin. Para ya da mal mülk değil. Buradan zenginsin, gönülden. Kafanızı açın da bence hakkınızı arayın. Ya da gidin Ufuk'un şeyini tutun. Anlıyor musunuz? Neyse arkadaşlar, benim diyeceğim bu yani. Hani böyle kendi kendinize uçuşup şey yapmayın. Adam düşmüş düşmemiş. Kimsenin umurunda değil. Benim hiç umurumda değil. Ben keyfim tıkırında. Bugün hava biraz kötü. Şimdi serbest dalış yapacaktım. Aşağıdan dalış kıyafetlerimi çıkartacağım. Bir serbest dalış yapayım. Zıpkından bir iki balık vurayım, bir kan akıtayım da biraz kendime geleyim. Hicran, sen şiddeti seversen gel beraber dalalım. <laughs> Arkadaşlar sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. <laughs>